Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim jimnastik videomu çekiyoruz. Uzun zaman demiştik ve artık çekiyoruz. Düşünüyorduk ki ne video çeksek diye aklımıza senin jimnastik videonu çekelim mi demiştik. Sonradan videoya başladık. Hadi ilk jimnastik hareketimizi yapalım diyorum. Şimdi parandırı atabilir miyim sence arkadaşlar bu küçük odada? Yani bilmem. Atabilir miyim sence?
Bence atarsın. Hadi dene bakalım.
Tamam. Oy! Pek güzel atamıyorum. Arkadaşlar birincisi böyleydi. Kaçma hareketlerini gösterebilirim arkadaşlar. İlk baş böyle yapıyoruz. Böyle tutuyoruz böyle. Sonra arkadaşlar hatırlıyorum. Sonra siz arkadaşlar e, hatırlayacağım ya. Bacak açmak. Jimnastik bu da.
O da esnemek yani.
Böyle.
Bu esnerken kullanılan bir hareket kelebek değil mi?
Evet, kelebek.
Başka?
Şimdi de arkadaşlar takla atacağız. Ablam hiç atamıyor.
<laughs> Arkadaşlar uzun zamandır atmadığım için ben, ben pek alışık değilim. Evet. Takla da at.
Şimdi
Sırada ne var?
sırada bacak açmayı deneyeceğiz.
Tamam. Evet. Ama tabii ki de bunu ısınmadan yapmıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çok tehlikeli.
Böyle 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 yapıyoruz. Bacaklarımızı buraları kırılabilir arkadaşlar. Böyle yap, böyle yaparsak kırıldı.
Bu arada bacak açarken çok dikkatli olalım. Bacak açarken çok dikkatli olalım. Bir taraflarımızı kırmayalım.
Evet, böyle böyle.
Evet, aç artık.
Böyle.
Cemre açabilirsin.
Tamam.
Hmm. Cemre bilmediği için bu kadar açabiliyor.
Bakın. Evet, o kadar açabiliriz.
Ama güzel açıyor.
Bak böyle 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 yapıyoruz. Sonradan deniyoruz. Bakın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.